Sanem Hanım geldi efendim.
Tamam gelsin. Rüyanızda mı gördünüz beni? Ne yaptınız siz bugün?
Hasan, bak Onur bilgileri benim çaldığımdan şüpheleniyor. Eğer o kanın altına girersem seni de beraberinde sürüklerim, haberin olsun.
Niye? Ne yaparsın?
Mina'ya gider bütün planlarını anlatırım.
Sanem ne istiyorsun benden? Onu söyle.
Onur'un şüphelerini başka tarafa çekecek bir şey yap.
Nişanlını geri kazanmak istiyorsun yani. E iyi. Bundan kolay ne var?
Nasıl olacak?
Bak. Bunlar nişanlının paraları.
Ne yapacağım ben bu paraları?
Ya paranın açamayacağı kapı mı var? Gideceksin, suçu üstlenecek birini bulup satın alacaksın. Bu kadar basit. Hem de Onur'un parasıyla. Yalnız eğer olur da Mina'nın kulağına kar suyu kaçacak olursa senden bilirim. Ona göre.